Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videoda davet üzerine kısa bir video çekmiştik. Bugünkü videomuzda 37 level olduk. 37 levelde neler açıldı? Bunları gösteriyorum. Fonksiyon kilidi diye bir bölüm açıldı. Ben de bunun ne olduğunu bilmiyorum. Sembol kazan diyoruz. Burada sembol bölümüne buradan o çektiğimiz taşları şans eseri artık ne çıktıysa bunları buraya diziyoruz. Dizdiğimiz zaman bu sihirli saldırı, sihirli defans, ikili olan ikili veren var. Tek şeklinde veren var. Mesela şu alttaki tek HP veriyor. Şu sihirli saldırı artık kritik veriyor. Şurada çantamıza geldiğimiz zaman karakter bölümünden ruh mührü var. Bu Legend Online'daki gibi değil. Tek seferde basamıyorsun. Burada seviye atlaya atlaya gidiyor. Bir sonraki seviye için 402 tane istiyor. Bizim elimizde 1665 tane var. Bunun seviyesini bir yükseltelim. 12, 13, 14. Şu an 627 tane istiyor. 14 seviye oldu. Her seviye aldıktan sonra katlanarak artıyor. Çanta bölümünde burada biriktirdiğiniz malzemeler şu alttaki buton karşısında satabiliyorsunuz. Bazı arkadaşlar bunu göremiyor. Oyun biraz Legend'e göre farklı olduğu için bunu da göstermek istedim. Burada aldığınız ekipmanları bu tümü bölümünden göremiyorsanız şu eşya bölümünden istediğiniz eşyayı, donat bölümünden ekipmanlarınızı, mücevher bölümünde de mozaik taşlarınızı görebilirsiniz. Başka anlatacağımız birlik bölümünde birlik becerileri var. Peri becerileri var. Bunu ilk defa görüyorum. En son bizim oynadığımız dönemde böyle bir şey yoktu. Ekstra anlatabileceğimiz ne var? Gizemli market var. Gizemli markette elmas karşılığında böyle çıkan özel hediyeleri alabilirsiniz. Mesela şurada 7 seviye taş verme ihtimali çok yüksek. Şu King Kong denen arkadaş 7 seviye almış. Şansına çıkmış buna. Burada elmas karşılığında alabiliyorsunuz. Ben bunu alacağım. Bir defa da yenileyelim. Şansımıza ne çıkacak diye.
Yani işimize yarayan pek bir şey çıkmadı. Bunu atlayalım. Bekleyelim. Buraya elmas harcamanın bir anlamı yok. 75 elmas istiyor. Ve bu fazla bir miktar. Ortalama 12 saatte bir yenileniyor. Ücretsiz bir şekilde. 12 saatte bir burayı kontrol edebilirsiniz. Bunun dışında savaş alanı bölümünde önceden Legend'deyken 35 seviyeysen 35 seviye aralığında geliyordu. 39 seviyeye kadar. Bunda öyle bir şey yok. Bunda bir farklılık var. 35 seviyeysen savaş alanına girdiğin zaman savaş alanına 40 level adam da geliyor. 45 level adam da geliyor. Bunu çözebilmiş değilim. Keşke normal Legend'daki gibi herkes kendi seviye aralığındaki kişilerle savaşsaydı. Aynı şekilde buradaki arena dediğimiz amfiteyatro dediğimiz bölümde o da aynı şekilde savaş alanı gibi kendi level'ların gelmiyor. Üst seviye level'ların gelme ihtimali yüksek.
Savaş alanı ve arenada bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim.